Ankara İstanbul Devlet Karayolu'ndayız değerli izleyenler. Burası e, Sunpet e, benzin istasyonunun, akaryakıt istasyonunun tam karşısı değerli izleyenler. Evet, Nallıhan Has Haber ve Has Medya e, sayfalarımızda e, daha önce sık sık dile getirdiğimiz e, bu yoldaki e, kaya tehlikesi e, haberimiz ardından e, efendim Nallıhan Kaymakamlığımızın girişimleriyle Karayolları dördüncü Bölge Müdürlüğü tarafından e, tehlike arz eden e, bölgelerde şu anda e, bir çalışma başlatıldı değerli izleyenler. Çalışmanın e, adı efendim kaya düşmesi file sistemi çalışması. Görüntülerde gördüğünüz hummalı bir çalışma yapılıyor burada. Biz tabii bu haberi geçtiğimiz haftalarda e, vermiştik bu müjdeyi. E, tabii şu anda daha detaylı bir çalışma yapılıyor bu yolda. Evet, bu e, çalışmanın tamamlanmasıyla birlikte bu yolda e, sürücüler tarafından tedirginlik ortadan kalkacak. Neden derseniz e, yağışlar sonunda e, buradan e, kopan kaya parçaları zaman zaman e, yola düşüyordu. E, tabii biz e, Nallıhan Has Haber olarak bu e, tehlikeyi e, gündeme getirdik. E, sağ olsun Nallıhan Kaymakamlığımız ve karayolları ekipleri e, bir müddet sonra bu yolda e, file çalışmasına başladılar efendim. Daha önce benzer çalışma biraz daha e, ileride Ankara e, tarafında biraz daha ileride yapılmıştı. Ama buradaki çalışma daha e, büyük bir alanda gerçekleşiyor gördüğünüz üzere. Şu an ekipler e, hummalı bir çalışma içindeler efendim gördüğünüz üzere. Bir, bir saattir burada onları izliyoruz. E, görüyorsunuz e, yolda da e, E, gerekli e, tedbirler alınmış. E, sürücüler e, dikkatli olsun diyoruz yine de bu yolda. Tabii e, ulaşım bu noktada tek yönden geliş gidiş olarak sağlanıyor değerli izleyenler. Evet, Nallıhan Kaymakamlığımıza ve Karayolları dördüncü Bölge Müdürlüğü ekiplerine yürekten teşekkür ediyoruz efendim. Tabii edindiğimiz bilgilere göre de e, bu çalışmanın ardından e, Eskişehir e, sapağının tam o noktada bir kavşak çalışmasının e, yapılacağı e, bilgisini aldık. E, ışıklandırma sisteminin e, konulacağı bilgisini aldık efendim. Bunlar Nallıhan için güzel çalışmalar. Gördüğünüz üzere e, çalışmalar e, bir haftadır e, bu noktada devam ediyor. Geniş bir alanda devam ediyor. Tehlike arz eden, bu noktada tehlike arz eden e, kayaları görüyorsunuz değerli izleyenler. File sistemi buralarda gerçekleştirilecek ve burası güvenli bir yol haline gelecek. Evet, bu çalışma e, yol boyunca devam ediyor değerli izleyenler. E, Eskişehir yolu sapağından itibaren görüyorsunuz malzemeleri buraya serildi ve bu bölgelerde tehlike arz eden bölgelerde çalışmanın başladığı andan itibaren e, karayolları ekipleri yolda her türlü e, trafik güvenliğini sağladı değerli izleyenler. Biz de sürücülere bu noktada daha dikkatli olmalarını, e, tek yönden sağlanan e, trafik akışına göre kendilerini ayarlamalarını rica ediyoruz. Kaya düşmeleri ve heyelan tehlikesine karşı efendim e, karayolları böyle bir çözüm düşündü bu yolda. E, görüyorsunuz kalıcı uzun vadede bir e, çözüm bekleniyor. İlçemizin gündemini takip etmeye devam ediyoruz efendim. Nallıhan'ımızın e, ihtiyaçlarının e, giderilmesi konusunda, Nallıhan'da gördüğümüz sıkıntıların giderilmesi konusunda yayınlarımızı e, sürdüreceğiz efendim. Biz bütün e, sürücülerimize, bütün hemşerilerimize hayırlı günler diliyoruz.